Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Gürkan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Fizik öğretmeniyim. E, fizikçiyim aslen.
Çok güzel.
E, ama yirmi altı yıldır da sahnede tiyatro yapıyorum. Oyunculuk da bitirdim. Halihazırda devam ediyor. E, hem sezon oyunu var, hem önümüzdeki ay çıkacak yeni bir oyunumuz var.
Çok güzel, tebrik ederim. Harika, çok güzel. Oyunculukla bitirdim dediğiniz nerede bitirdiniz?
E, Büyükşehir Belediye Konservatuvarı oyunculuk bölümü mezunuyum.
Ay ne kadar güzel, harika.
Evet.
Hem fizik öğretmenliği yaptınız hem oyunculuk.
Yani daha çok son dönem yöneticilik yaptım. Okul müdürüydüm özel bir okulda.
Hmm.
E, şimdi e, evet, tiyatroya biraz daha e, malumunuz hani orada da provalar vesaire süreç var.
Artık eğitimciliği bıraktınız, sadece oyunculuk yapıyorsunuz. Ağırlık verdiniz. Evet.
Onun dışında e, işte tenis oynuyorum. Uzun yıllardır e, gitar çalıyorum. Altı buçuk yaşında e, Arya ve Lidya adında ikiz kız babasıyım.
Oo, Allah bağışlasın.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Harikaymış. Nasıl ikiz babası olmak?
Çok keyifli olduğu kadar çok zor.
Evet.
Ama e, hani tadından yenmez denir ya, biraz öyle bir durumu var.
Aynen. Evet, benim bir tane daha ikiz kız babası arkadaşım vardı. Ee, şey demişti, yedi yaş, yedi yaşına girdiğinde çocuklar, yani ikiz kız babası olarak bu kızları yedi yaşına kadar büyüttüm. Benim bu hayatta yapamayacağım hiçbir şey yok <laughs> artık demişti.
Çok doğru söylemiş, çok doğru söylemiş.
Galiba biraz evet, yorucu ama çok keyifli bir şey.
E tabii ki e, hani artıları da var, zorlukları da var.
Evet.
E, ama onlara bakınca bütün zorluklar, işte yorgunluklar gidiyor tabii ki.
Gidiyor değil mi? Peki kelimelerle aranız nasıl diyeceğim Gürkan Bey, ama iyi olduğunu zannediyorum.
Yani evet, fena değildir aslında ama e, hani denir ya, bildiğim yerden gelirse e, sıkıntı yok ama yani yedi yüz de olabilir, dokuz bin de olabilir.
Evet.
Hani öyle arada bir şey bu, malum biliyorsunuz. <laughs> E, denk gelirse e, fena olmaz, bakalım.
Diye düşünüyoruz.
Evet.
Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Cam veya seramikten yapılmış büyük kulplu bardak.
Kupa.
Kupa doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sıfat. Bakalım soruya. Donuk ve mat renkler için kullanılan bir kelime.
Donuk ve mat.
Evet, bazı taşlar için de o tarif etmek için söylerler. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık. P.
Opak.
Opak doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Fikirleriyle yaşadığı topluma ışık tutan kişilere verilen isim değil.
Lider. Önder.
Önder doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eski dilde gezgin derviş anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Gezgin derviş.
Evet.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık. B.
Arapça kökenli.
Malum olur.
Abdal.
Abdal doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir şeyi açarak, düzelterek bir alanı örtecek biçimde sermek.
Yaymak.
Yaymak doğru cevap. Altı harfli yine Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Su musluğunun altında bulunan porselen, emaye, sac gibi malzemelerden yapılmış çukur eşya.
Lavabo.
Lavabo doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli müzikten geliyor. Gelsin bakalım. Bir müzik eserini oluşturan ezgileri yapan kişi.
Hmm, bestekar.
Evet o, o ama hayır hayır o bir harf fazla dolayısıyla.
Bes, aranjör. Ya pardon. Besteci.
Besteci doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. üç bin beş yüz puanınız ve iki dakika elli beş saniye süreniz var. Her şey çok iyi görünüyor. Ama buradan sonra biraz daha dikkatli oluyoruz.
Bakalım. Zorlayacak galiba.
Evet. Efendim yedi harflilerdeyiz yine. Bir özel isim soruyoruz. Gelsin bakalım. Antik Yunan mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası.
Afrodit.
Afrodit doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sormuşuz. İş yapmaktan kaçma. Basit düşünün.
Erinme.
Değil değil. İş yapmaktan kaçma.
Kaytarma.
Kaytarma doğru cevap. Yine sekiz harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Tanrı'nın varlığı ve nitelikleriyle ilgili konuları ele alan bir bilim kolu.
İlahiyat.
İlahiyat doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. İkinci kelime edat. Bakalım soruya. Soğuk ve sevimsiz kimseler için kullanılan benzetme.
Soğuk nevale. Harf alayım.
Değil. Ee, ikinci kelime edat. Soğuk ve sevimsiz kimseler için kullan...
Gibi. Ne gibi?
Aslında çok laf sokan, böyle bir hin insanlar için kullanıyoruz biz da.
Yılan gibi.
Yılan gibi doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz hala. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Yoksunluk eki almış, mecaz anlam, sıfat, ay hepsi bir, bir kelimede toplanmış. Bakalım şu soruya.
Bakalım.
Karışık olmayan bir durum ya da iş anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ç.
Açıkça apaçık.
Değil.
Ee, karışık olmayan durum ya da iş.
Yoksunluk eki var.
Ha.
Karışık olmayan bir durum ya da iş.
Ee,
Harf aldık bir tane daha.
harf alayım.
I.
Kılçıksız.
Kılçıksız doğru cevap.
on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap ve iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Verilen bir öğüdü benimseme, davranışları buna uydurma.
Ee,
Çok basit düşünün.
harf alayım.
Tabii. D. Güzel yerden geldi.
Söz dinleme.
Söz dinleme doğru cevap. Son soru Gürkan Bey. İki kelimeden oluşuyor sorduğumuz sorunun cevabı ve bu bir sıfat. Gelsin bakalım. Miktar ya da büyüklük açısından çokluğu ifade eden bir terim. Pek çok.
Abartılı. Abartılı.
İki kelime zaten.
Aha.
Ee, bir de şey, mecaz
Mecaz. Harf alayım.
gibi düşünebilirsin. Ü.
Ee, yüksek sayı gibi mi?
Hayır.
Sayı.
Değil. E bir harf daha alın. Son soru zaten.
Bir harf daha alayım.
Güzel yerden geldi.
Pek çok. Katlı.
Değil.
Kat. Harf alayım.
elli beşte durduracaksınız artık. Basın. Bastınız, çok güzel.
Kadar. Ee,
Evet.
ne kadar? Miktar ya da büyüklük açısından çokluğu ifade eden bir terim. Pek çok. Dünya kadar.
Dünya kadar doğru cevap. Gerçekten Gürkan Bey sekiz bin dokuz yüz puan da siz aldınız. Ve averajla Ayla Hanım'ı geçtiniz.
Öyle mi?
Evet, bir saniyeyle ve ilk alkışlayan da Ayla Hanım oldu.
Şans diyelim.
<laughs> İnanılır gibi değil.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> Rica ederim. Çok tebrik ediyorum. Hafta finaline beraber gideceğiz sizinle. Bekliyor muydunuz?
Yani denk gelirse yaparım diye düşünmüştüm açıkçası ama işte biraz da şansın etkisi belki, bilmiyorum, bakalım.
Evet. Aynen, yok canım, çok iyi yarıştınız. Yani Ayla Hanım da siz de müthiş yarıştınız.
Sağ olun.
İkinizin aynı yarışmaya denk gelmiş olması bence şans e, ya da şanssızlık. Çünkü ikiniz de hafta finalinde muhakkak göreceğimiz yarışmacılar e, olacaktınız belli ki. Yarışma turundan yola çıkarak söylüyorum. Beraber hafta finaline gideceğiz ama elimizi boş götürmüyoruz. Size bir de kitap armağanımız olacak.
Vay, çok güzel.
Diğer yarışmacılarımıza da olacak tabii. Bütün yarışmacılarımız çok iyiydi bugün. Onları bir alkışlayalım rica edeceğim. Ama